Daha fazla görünmemen gerekiyor. Ne olur anla şunu ya.
Yok, ben bir şey anlamıyorum artık, yok.
Bak bir daha anlatıyorum. Ortada bir hatalı varsa benim. Bak bu benim hatam. Benim seni oraya götürmemem gerekiyordu. Bırak kendi hatamı kendim temizleyeyim. Tamam mı? Ne olur karışma. Latif ayrıca senin düşündüğün gibi bir adam değil. Latif kirli bir adam. Mafyayla alakası olan bir adam. Mafyanın kara parasını aklıyor, kanlı parasını aklıyor bu adam. Anlatabiliyor muyum? O senin hatan yüzünden öldürülmedi. Onu mafya öldürdü. Ne olur Canan.
Selim ben ikna ettim ama ya. Ben ikna ettim adamı.
Ama hayatım beni hiç dinlemiyorsun. Ne olur sakinleşelim. Burada otur biraz ne olursun.
Kanı var üzerinde.
Beni dinle ne olur.
Küçücük çocuğum var Selim. Ne olacak o çocuğa?
Hayatım burada biraz oturalım. Bak yalvarıyorum biraz sakinleş. Benim şimdi müdürle gidip konuşmam gerekiyor bu mevzuyla ilgili. Burada beni bekle. Tamam mı? Tamam.